Sao Paulo günü. Geziyoruz. Geziyoruz. We are travel.
Ikudu Jaraguá.
Jaragua'ya gidiyoruz. Jaragua'ya sizin için gidiyoruz. Geziyoruz böyle. Sao Paulo'daki son günümüz. Bundan sonra başka bir şehirde hayatımıza devam edeceğiz. Ama gitmeden önce Sao Paulo'nun bir dışına çıkalım. Sao Paulo'nun yakınında güzel bir yer var. Orayı görelim. Orada da açacağım ben size yayın. Bakarsınız artık. Şu anda yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Geçer geçer yağmur yağıyor. Rain. I like the rain.
Mango.
Mango. Ah, si, certo. Bakın gördünüz mü mango ağacı? Yolun ortasında mango ağaçları var. Okey.
Corta, corta.
Evet, bekleyin. Hadi hadi görüşürüz.